Anne ve oğulun son anları ortaya çıktı. 5 gündür her yerde aranıyorlar. Tüm Türkiye'nin gelecek iyi haberi merakla beklediği olayda yeni bir gelişme yaşandı. Kastamonu Bozkurt'ta 5 gündür aranan 43 yaşındaki Huriye Helvacı ve oğlu Osman Helvacı'nın son anlarına ait yeni görüntüler ortaya çıktı. Yolda yürüdükleri anlara ait yeni güvenlik kamerası kayıtları umutları arttırdı. Ekipler, zorlu arazi koşullarına rağmen bölgede çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları.
Birine bilse haberi olur. Hani bize haber ulaştırılır yani. Birisi der hani ben arabayı aldım şuraya götürdüm. Şuraya kadar bıraktım. Duymayan kalmadı. Umudumuzu yitirmiyoruz.
Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde 2 Kasım Pazar günü Merkez Mahallesi Meteoroloji TOKİ konutlarındaki evlerinden ayrıldıktan sonra kendilerinden bir daha haber alınamayan 43 yaşındaki Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki oğlu Osman Helvacı'yı arama çalışmaları 5. gününde hem karadan hem havadan devam ediyor.
Hem de yolun burada bir patika var dedik sabah.
Tamam.
Bir de bu tarafına göndereceğiz. Yine ne olur ne olmaz ormanlık alan bakmamız gerekiyor.
Tamam.
Arama ve kurtarma ekiplerine anne ile oğlunun son anlarına ait yeni bir güvenlik kamerası görüntüsü ulaştı. Edinilen bilgiye göre yeni görüntülerde anne Huriye Helvacı ve oğlu Osman Helvacı'nın kayboldukları gün olan 2 Kasım Pazar günü saat 13.49'da Şen Mahalle yolunda yürürken görüldükleri tespit edildi. Bu gelişme ekiplerin arama güzergahlarını netleştirmesi açısından büyük önem taşıyor. Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki Osman Helvacı'nın en son görüldükleri yerin Bozkurt ilçesine bağlı Köseali köyü ve civarı olduğu bildirildi.
Pazar günü Bozkurt'ta bir bayan ve yanında 5 yaşındaki bir erkek çocuk kaybolmuştur. En son köyümüz sınırları içinde görülmüştür. Duyan, gören ve bilenlerin jandarmaya haber vermeleri önemli rica olunur.
Jandarma, AFAD, UMKE ve komando birliklerinden oluşan kalabalık ekip, bölgenin sarp ve ormanlık arazisinde arama faaliyetlerini yoğun bir şekilde sürdürüyor.
En son Gölment dedikleri yer, Alantepe şu an yeni ismi. Oralarda görülmüş. Kocaçam'da görüldüğü söylendi. Birkaç yerde daha görülmüş ama henüz bir somut bir şey yok. Arıyoruz.
Anne ve oğulun bulunması için yürütülen çalışmalara bölge halkı da destek veriyor. Ekipler, Helvacı ailesinin kaybolmasına dair gelen her ihbarı titizlikle değerlendirmeye devam ediyor.